Uluslararası arenada tam 90 tane madalya, ulusal arenada da yaklaşık 1237 tane madalya kazandık ki yetmedi, 170 tane kupa aldık. Yetmedi, 4 tane de altın kemer aldık. Şu an Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak şehrin lokomotifi olmuş durumdayız ve tam 34 branşta lisanslı sporcularımızla Türkiye'de yarışmalara katılıyoruz ve çocuklarımızın, gençlerimizin kendilerini daha iyi ifade etmeleri için imkanlar oluşturuyoruz, alanlar açıyoruz. Aynı zamanda engelsiz sporlarda da şu ana kadar 240 sporcumuzla 80 tane madalya aldık ki bunu sadece son bir yılda gerçekleştirdik.
Kültürüyle, tarımıyla, turizmiyle, ekonomisiyle gelişen ve büyüyen bir şehrimiz. Tabii ki sporu da çok önemli. Çünkü spor çok iyi biliyoruz ki çocuklarımızın zekasının ilerlemesine de çok büyük katkısı var. Aslında sportif zeka diye bilime de geçmiş durumda. Dolayısıyla sporcuya yatırım aynı zamanda ilme, bilime ve başarıya olan yatırımdır. Birçok madalya aldık. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da hem dünyada. Bunları sizlerin desteğiyle, hocalarımızın desteğiyle, başarısıyla daha büyük madalyaları, hatta olimpiyat madalyalarına kadar süreçte başaracağınıza inanıyoruz. Her birinize çok çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Evet, Gaziantep müzeleriyle, kalesiyle, tarihi dokusuyla bir tarih şehri, bir turizm destinasyonu durağı. Gaziantep aynı zamanda yemekleriyle, baklavasıyla, kebabıyla bir gastronomi şehri. Dünya çapında bir gastronomi şehri. Ama şimdi görüyorum ki ve gururla söylüyorum ki artık Gaziantep bir spor şehri. Bunun için başta Zekeriya Efiloğlu hocama, bütün emeği geçenlere ve bu işin en başında bulunan Sayın Bakanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. 100.000 gencimiz istifade etmiş bu yaz okullarından. Eminim ki birçok yetenek Edilmiştir. Bunlar önce şehrimizi ulusal bazda, inşallah daha sonra da uluslararası bazda ülkemizi temsil edecekler.
Gaziantep'e baktığımızda her mahallesinde hamdolsun kapalı spor salonlarımız var, fitness salonlarımız var, yüzme havuzlarımız var, her mahallede halı sahalarımız var ve Gaziantep'e değer katan spor tesislerimiz var. Ailelerimiz, annelerimiz de buradayken şu konu çok hassas. Ben de daire başkanımız gibi bu konuya değinmek istiyorum. Çocuklarımızın karnelerinde bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir ama çocuklarımız da her türlü kötü alışkanlıktan uzak tutmanın tek yolu spordur. Ve genç kardeşlerimden de ailelerinden de şunu istirham ediyorum. Karate yapıyorsak en iyi karateci biz olalım. Voleybol oynuyorsak en iyi voleybolcu biz olalım. Kung fu yapıyorsak en iyi kung fucu biz olalım. Tenis oynuyorsak en iyi tenisçi biz olalım. Ve o lisansları alıp ülkemize inşallah hem Türkiye şampiyonları olalım, Gaziantep'i gururlandıralım, hem de Dünya Avrupa şampiyonları olalım, ülkemizi gururlandıralım. Bu bayrağı dünyanın her yerinde dalgalandıralım inşallah.